Selamun aleyküm.
Aleykümselam bey, hoş geldin.
Selam beyim.
Hoş bulduk.
Buyurun buyurun, ayakta kalmayın.
Rüstem, Kenan Bey'e bir çay koy hemen.
Hayırdır beyim? Dünden beridir bir haber mi getirdin?
Borç harç içerisindeyiz. Çok zor durumdayız beyim. Daha ne kadar direneceğiz bilemiyoruz.
Huzurumuz kalmadı. Her gün bugün yerimizden yurdumuzdan olur muyuz diye uyanıyoruz güne. Allah sizi inandırsın beyim.
Bize yardım edeceksiniz değil mi Kenan Bey?
Tamam, siz endişelenmeyin. Derdinizi, sıkıntınızı dinlemeye geldim buraya. Ama tek tek sakince anlatın.
Saffet, sen başla önce. 2 gün önce geldiler diyordun.
Kenan Bey, 2 gün önce tarlayı sürmeye gittiğimde iki tane karalı bir insan gördük. Ama tiplerini beğenmedik. Kim olduğunu da bilmiyoruz. Diğer arkadaşlar da bilmiyor.
Afiyet olsun.
Topla bunları.
Necdet Bey, Ragıp aradı, Kenanköy kahvesine gitmiş.
Ne konuştular anlattı mı?
Daha şimdi yeni haber verdi. Söylediğine göre içeri girdiğinde herkes el pençe divan duruyorlarmış. Saygıları sonsuz sizin anlayacağınız.
Tamam, ne konuştuklarını öğren hemen.
Merak etmeyin efendim. Ragıp orada. Şüphe çekmeden olup biteni gözetliyor. Haber verecek.
İyi o zaman. Köylülerden nasıl el pençe durulur öğrensin Kenan Bey'imiz. Karşıma geldiğinde ihtiyacı olacak.
Ben de bankaya ipoteğim var beyim. Borcum harcım olmasa bir şekilde tutunmaya çalışacağım ama...
Hiçbirimiz topraklarımızdan çıkmak istemiyoruz ama borç, harç, elimiz kolumuz bağlandı beyim.
Herkesin gözünü çok korkutmuşlar. Durumu bizden iyi olan köylüleri bile tarlalarını satmaya razı ediyorlar.
Bu topraklarımızı, yıllarımızı verdik. Şimdi satmak zorunda kalırsak Allah korusun.
Tamam, siz önce sakin olun. Kimse mağdur olmayacak. Borcu olanların borcunu kapatması için elimden ne geliyorsa yapacağım. Paniğe kapılmayın. En kısa zamanda durumu toparlayacağız inşallah.
Allah razı olsun.
Sağ ol. Allah sırtını altın etsin beyim.
Allah sizden de razı olsun.